Evet canciğerler, hoş geldiniz. Trigonometrinin 9. dersiyle beraberiz. Bundan önceki derste birim çembere giriş yapmıştık ve giriş sorularını çözmüştük. Burada da çıkabilecek soru tiplerini, güzel soru tiplerini inşallah beraber çözeceğiz birkaç tane. O zaman başlayalım. Evet, birim çemberde 60 derecelik yayın bitim noktasının koordinatları aşağıdakilerden hangisidir? Tipik bir sorudur, güzel bir sorudur. Önce ne yapalım? Birim çemberimizi çizelim. Size bunu güzel bir şekilde anlatmak istiyorum. Birim çemberi çizeyim şu şekilde. Evet, şöyle alayım çemberi. Şu şekilde birim çemberimizi çizdik. Peki ne olacak? Diyor ki birim çemberde 60 derecelik yay. 60 derece nereden başlayacağız? Buradan başlayacağız. 60 derece nereye gelecek? Şuralara bir yere gelecek. Diyelim ki bu P noktasıdır. Bu P noktasının apsis ile ordinatını istiyor. Yani X ile Y'yi istiyor. Peki ben buradan şöyle birleştireyim. Birleştireyim ben şunu şöyle. Evet, alayım şunu. Ve noktayı orijinle birleştirdiğim zaman buradaki açının kaç olduğunu söylüyor? 60 derece olduğunu söylüyor. 60 derece. Peki buradan 60 derece, işte buradaki P noktasının koordinatlarını istiyor. Yani X ile Y'yi istiyor dedik. Ben bunu indirdiğim zaman şöyle bir tane dik üçgen oluşacaktır. Ve şurası X olacak. Şurası da ne olacak? Y olacak. Peki şurası nedir? Burası bir birim, yarıçap yani bir birimdir. O zaman bitti. Bizim arkadaşlar hemen şurada bir tane ben bu üçgeni şöyle dışarı taşımak istiyorum. Şu şekilde şöyle bir üçgenimiz oluştu. Evet, şuradan birleştireyim. Şurası 90 derece. Evet, 90 derece. Baktığım zaman şurası 60 derece. Ve buraya ne kalır? 30 derece kalır. 30 derece. Burası da nedir? Bir birimdir. Yani şurası P noktası, şurası orijin, O noktası. Diyelim ki şuraya da mesela K noktası dersem burası da ne olacaktır? K noktası olacaktır. Bak buradaki birden işte ne yapacağız? Buradaki ifadeleri bulacağız. Yani X ile Y'yi bulacağız. Peki arkadaşlar 30, 60, 90 dik üçgeninde eğer 30'un karşısında A varsa 90'ın karşısında bunun iki katı 2A vardır.
O zaman tam tersi, eğer 90'ın karşısında bir ifade varsa 30'un karşısı 90'ın karşısındakinin yarısıdır. Yani burası ne olur? 1 bölü 2 olur. Tamam mı? 1 bölü 2. İşte 30'un karşısı 1 bölü 2 ise 90'ın karşısı yani hipotenüs bunun 2 katı olacaktır. 2 katı nedir? 1 bölü 2'nin 2 katı 1'dir. Evet. 60'ın karşısındaki dik kenar da 30'un karşısındaki dik kenarın kök 3 katıdır. Yani 1 bölü 2 çarpı kök 3'tür. İşte şurası x idi. Bak burası x idi. X ekseni birinci bileşen her zaman x ekseni üzerinden alınır. İkinci bileşen de y ekseni üzerinden. Bu da nedir? Y'dir. Dolayısıyla x'i biz ne bulduk? 1 bölü 2 bulduk. Y'yi ne bulduk? Kök 3 bölü 2 bulduk. Dolayısıyla P noktamız 1 bölü 2'ye her zaman x yazılır önce kök 3 bölü 2 olacaktır. Cevabımız da nerede? 1 bölü 2 kök 3 bölü 2. Evet, A şıkkı. Evet arkadaşlar, bu yani konuyu kavratan bir soru. Güzel bir soru. Devam edelim. Bu tür soruları çözerseniz zaten konuyu öğrenmişsiniz demektir. Peki. Yine A noktası birim çember üzerinde olduğuna göre A aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar birim çember üzerindeki noktalar birim çemberin denklemini sağlamak zorundadır. Aslında bu matematikte genel bir arkadaşlar ifadedir. Herhangi bir eğri üzerindeki nokta o eğrinin denklemini sağlamak zorundadır. Yani bu bir parabol olabilir. Bu herhangi bir fonksiyon olabilir. Bu bir çember olabilir. Bu bir elips olabilir. Ne olursa olsun. Eğer eğri üzerinde bir nokta varsa o nokta o eğrinin veya fonksiyonun daha özelleştirirsek denklemini sağlamak zorundadır. Peki o zaman ne yapıyoruz? Birim çemberin denklemi arkadaşlar x kare artı y kare eşittir nedir? 1'dir diyoruz. Dolayısıyla x'imiz 1 bölü burası x, burası da y. X'imiz 1 bölü kök 3. 1 bölü kök 3'ün karesini alacağım. Artı y de a'dır. A'nın karesini alacağım. Bu neye eşit olacak? 1'e eşit olacak. Karesini alıyorum. 1 bölü kök 3'ün karesi 3 artı a'nın karesi eşittir 1. 1 bölü 3'ü diğer tarafa atarsam a'nın karesi eşittir 1 eksi 1 bölü 3'ten a'nın karesi eşittir 2 bölü 3 olacaktır. Peki. Bizden a'yı istiyor. O zaman a nedir? Her tarafın karekökünü alırsam bak şöyle karesi 2 bölü 3 olan sayı ne olacaktır?
Karekök içinde 2 bölü 3 olacaktı. Yani her tarafın karekökünü alıyorum. Tamam mı? Bir de unutmuyoruz. A eşittir eksi kök 2 bölü 3 olabilir. Bunu unutmuyoruz. Pozitif de olabilir, negatif de olabilir. Peki böyle bir ifade var mı? Yok. O zaman bunu ne yapmamız lazım? Düzenlememiz lazım. Yani karekök içinde 2 bölü 3'ü ne yapabiliriz? Bu karekök 2 bölü karekök 3'tür. Paydayı eşlenek ile çarpmamız lazım. Paydayı kökten kurtarmak için. Kök 2 ile kök 3'ün çarpımı karekök 6 yapar. Kök 3 ile kök 3'ün çarpımı da ne olur? 3 olur. Dolayısıyla A ya karekök 6 bölü 3'tür veya A eksi karekök 6 bölü 3'tür. Hangisi vardır? Bunlardan bir tanesi vardır. Hangisidir o da? Evet arkadaşlar, eksi kök 6 bölü 3 olan D şıkkı. Peki devam edelim. Yine benzer bir soru birim çember üzerinde ve 3. bölgede diyor. X aşağıdakilerden hangisi? Bu sefer olabilir demiyor. Hangisidir diyor. Çünkü burada 3. bölge diyor zaten. Arkadaşlar 3. bölgenin işaretleri x'i de nedir? Eksidir. Burası zaten eksi, önünde eksi var. Bak eksi kök 2 bölü 2. X'in de eksi çıkması lazım. Çünkü 3. bölgede hem apsis negatiftir hem ordinat negatiftir. Bunları bileceğiz. Sonra zaten ben bunlardan bahsedeceğim. Nedir arkadaşlar? Yine dedim ki x kare artı y kare eşittir 1. Birim çemberin denklemini sağlamak zorundadır. X'in karesi artı eksi kök 2 bölü 2'nin karesi de 2 bölü 4'ten arkadaşlar 1 bölü 2 yapacaktır. Sonra yazarım eşittir 1. X kare artı 1 bölü 2 eşittir 1. X kare eşittir 1 eksi diğer tarafa atıyorum 1 bölü 2 ve x kare eşittir 1 bölü 2 yapar. 2 kere 1 2 eksi 1 bölü 2'den 1 bölü 2 yaptı. O zaman ne oldu? Bak ne oldu? X kare eğer 1 bölü 2 ise x eşittir 1 bölü kök 2'dir. Her tarafın kökünü aldık. Veya x eşittir eksi 1 bölü kök 2'dir. Tamam mı? Bunu her tarafı eğer eşlenikle çarparsam burası kök 2 bölü 2 yapacaktır. Veya eksi kök 2 bölü 2 yapacaktır. Ama dedik ki 3. bölgede olduğu için x'in negatif olması lazım. Dolayısıyla x'i ben kök 2 bölü 2 almam. Eksi kök 2 bölü 2 almak zorundayım. Çünkü bölgeyi vermiş. 3. bölgede bak 3. bölgede hem apsis hem ordinat negatiftir. Bunu bilmemiz lazım. Peki hemen diğer soruya geçiyoruz canciğerler. Birim çember üzerinde bulunan noktalardan ordinatı apsisinin kök 3 katına eşit olan noktaların apsisi Noktanın apsisi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Evet. Şimdi burada bir ifadeden bahsediyor. Mesela bir A noktası, bu A noktasının apsisi, apsis burası da nedir? Ordinattır. Diyor ki apsisi noktalardan ordinatı apsisinin kök 3 katı. Yani ben buna diyelim ki ne diyeyim? A dersem ordinatı bunun kök 3 katıdır. Kök 3A olur. Evet, A'ya kök 3A. Bunu söylüyor. Ordinatı apsisinin kök 3 katına eşittir. Ordinatı apsisinin kök 3 katı. Dolayısıyla ve bu birim çember üzerinde olduğuna göre birim çemberin denklemini sağlamak zorundadır. Yine yazıyorum. Hep yazıyorum çünkü çok önemli. X kare artı y kare eşittir 1 olacak. X nedir burada? A. A'nın karesi artı kök 3A, bu da y'dir. Karesi eşittir ne olacak? 1 olacak. A kare artı 3A kare eşittir 1'den 4 tane A kare eşittir 1. A'nın karesi eşittir 1 bölü 4 ve yine arkadaşlar A eşittir ya 1 bölü 2'dir. Her tarafın karekökünü aldım. Veya A eşittir eksi 1 bölü 2'dir. Karesi 1 bölü 4 olan sayılar ya 1 bölü 2'dir veya eksi 1 bölü 2'dir. Hangisi olabilir diyor. Dolayısıyla 1 bölü 2 var, onu işaretleriz. Eğer eksi 1 bölü 2 olsaydı, 1 bölü 2 olmasaydı o zaman eksilisini işaretlemiş olacaktık arkadaşlar. Peki. Evet arkadaşlar, bu da son sorumuz. Yine bu da geometriyle arkadaşlar iç içe olan bir soru. Birim çember üzerinde, tamam. Evet, AB x'miş. AC y imiş uzunluk olarak x kare artı y kare istiyor. Arkadaşlar geometriden şunu bileceğiz. Şurası bak yarım birim çember. Yarım birim çember. Dolayısıyla şurası bak BC çaptır. Bak buradan buraya yarı çap, yarı çap ne oldu? Çap oldu. Ve çemberde çapı gören çevre açı 90 derecedir. İşte bu bilgiyi bilmemiz lazım. Çapı gören, bak çapı gören çevre açı 90 derecedir. Çapı gören. Evet. Şurası uzunluk olan 1. Uzunluk olarak burası da 1. O zaman şu hipotenüs arkadaşlar yani çap 2'dir. Pisagor bağıntısı x kare artı y kare yani dik kenarların kareleri toplamı hipotenüsün karesine eşittir. 2'nin karesi. Dolayısıyla x kare artı y kare eşittir 2'nin karesi ne olur? 4 olur. Zaten bizden onu istiyor. Cevabımız da 4 olacaktır arkadaşlar. Evet. Birim çember de buydu arkadaşlar. Bundan sonraki derslerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.